Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Arkadaşlar bu dersimizde eşitsizliklerin soru çözümünden devam ediyoruz. Birinci örnekten başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar, eğer ki karşımızda rasyonel bir eşitsizlik varsa ne yapıyorduk eşitsizliklerde? Tablo yapıyorduk. Tablo yapmanın ilk mevzusu neydi? Kök bulmaktı. Peki kökü biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? Teker teker çarpım veya bölüm şeklindeki ifadeleri sıfır eşitleyip buluyorduk. Bu durumda x kare eksi 36'yı sıfır eşitlersek eksi 36'yı karşı tarafa attık. X kare eşittir 36 değeri geldi. Neyin karesi 36? Ya 6'nın ya da eksi 6'nın. Buradan iki tane kök geldi. Aynı şekilde paydayı sıfır eşitliyorum. X kare eksi 4 eşittir 0 ise eksi 4'ü karşı tarafa attık. X kare eşittir 4 geldi. Peki neyin karesi 4? Ya 2'nin ya da eksi 2'nin. Bundan sonra bulduğumuz köklerle beraber sayı doğrusuna gidiyorduk. Gidelim sayı doğrusuna. Eksi sonsuz artı sonsuzu yazdık. Teker teker kökleri yazalım. Küçükten büyüğe doğru. Eksi 6 en solda, ardından eksi 2, daha sonra 2 ve 6. Bundan sonra neyi kontrol ediyorduk? Tek kat kök mü, çift kat kök mü? Peki bunu nasıl kontrol ediyorduk arkadaşlar? Verilen köklerden kaç tane var? Dikkat edin, 6'dan bir tane olduğu için, bir de tek olduğu için tek katlı kök geldi. Bir tane çizgi indirdim aşağıya doğru. Aynı şekilde eksi 6'dan bir tane kök var. Yani tek adetli kök var. Tek katlı kök geldi. Aynı şekilde 2'den bir tane var. Tek katlı kök geldi. Eksi 2'den bir tane var. Tek katlı kök geldi. Bundan sonra neyi kontrol ediyordum? Peki ben bu kökleri alacak mıyım, almayacak mıyım? Buna karar veren ifade neydi? Şuradaki eşitlik. Eşitlik varsa arkadaşlar kökleri dahil edeceksiniz. Yalnız rasyonel ifadelerde sakın unutmayın. Paydayı sıfır yapan kökler alınmaz arkadaşlar, tamam mı? Kökler alınmaz. Bu durumda ne yapmıyorum? 2 ile eksi 2'yi almıyorum. Almıyorsam bunları açık bıraktım. 6 ile eksi 6 pay kısmını 0 yaptığı için bunları dahil ettim. Geldik işaret incelemesine. Peki işaret incelemesini rasyonel veya çarpım şeklindeki fonksiyonları nasıl inceleyeceğiz? Teker teker hepsinin derecesinin katsayısına bakacaksınız. Burada derece 2. Katsayı ne? Artı. Dikkat edin, arada bölme işlemi var. Bölme işlemini yazdım. Derece 2, katsayı ne? Artı. Artıyı yazdım. Artının artıya bölümü artı olduğu için tablonun en sağından artıyla başladım. Tek katlı köklerde hatırlarsanız işaret değiştirilirdi. Tamam. Peki bizden en son istenen ne arkadaşlar? Dikkat edin. Sıfırdan küçük yerler isteniyor. Tabloda negatif olan yerleri tarıyorum. Taradım. Bu durumda bizden istenen aralık eksi 6 ile eksi 2 yarı açık. Birleşim 2 ile 6 yarı açık aralığıdır. Tamam. Geçtim diğer soruya.
Bu sefer de karşımıza çarpım şeklinde olan bir fonksiyon var. Ne yapacağız? Yine aynı şeyi yapacağız arkadaşlar. Yine aynı şeyi yapacağız. Teker teker ilk önce bir kök bulalım bakalım. Teker teker kök bulalım. Şimdi ilk ifademiz x eksi 2. X eksi 2 0 yapan sayı kaç arkadaşlar? 2. Yazdım. X eksi 1 0 yapan sayı kaç? 1. X eksi 5 0 yapan sayı kaç? 5. Tabloya gittim. Yani sayı doğrusuna gittik. Küçükten büyüğe doğru bunları yazdık. Eksi sonsuz artı sonsuz. Yazalım bakalım. En sol tarafta 1, ardından 2, yan tarafta 5 geldi. Şimdi neyi kontrol edeceğim? Tek katlı mı çift katlı mı? Arkadaşlar eğer ki karşınızda şu şekilde çarpım şeklinde fonksiyon varsa tek katlı çift katlıyı nasıl kontrol ediyordum? Üstünden. Eğer ki üstteki sayı çiftse fonksiyon çift kat köklü, tekse tek kat köklü. Bunun anlamlarını birinci videoda görebilirsiniz. O zaman ikimiz çift kat kökse 2 tane çizgi indirdim. Birimiz tek kat kök, bir çizgi. Beşimiz üzeri dikkat edin tek olduğu için tek kat kök geldi. Eşitlik olmadığı için hiçbirisini almıyorum. Üçünü de boş bıraktım. Geldik işaret incelemesine. Ne yapacağım? Ayrı ayrı işaretlere bakacağım. Dikkat edin burada x'in katsayısına artı. Yanında çarpı var. X'in katsayısına artı çarpı x'in katsayısına artı. Bunlara nasıl karar veriyordum arkadaşlar? Derecenin katsayısından karar veriyordum. Derece 1 olduğu için katsayılar hepsinde artı, dikkat edin. Çarpım sonucu artı geldiği için tabloya artı ile başlıyorum. Unutmayın tek kat köklerde işaret değiştireceksiniz ama çift kat köklerde işaret değiştirilmez. Peki bizden nereleri istiyor arkadaşlar? Nereleri istiyor? Bizden istediği yerler dikkat edin, dikkat edin. Tabloda artı olan kısımlar, yani şu kısımlar. Şimdi bu durumda eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı isteniyor. Şimdi benim iki tane aralığım var. Bir eksi sonsuza 1, bir de 5 ile sonsuz. Arkadaşlar biz buradaki bu aralıktaki sayıları yazmaya kalkarsak bakın şimdi. Sol taraftaki ifade eksi sonsuzdan geliyor. Eksi sonsuzdan geliyor. İşte eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0. 1 almıyorum. Peki yan taraftaki aralık ne? 6'dan başlıyor. 7, 8, 9, 10, 11, 12 sonsuza kadar gidiyor. Çocuklar biz bunları toplamaya kalkarsak dikkat edin. 6'dan sonraki kısımda 6 ile eksi 6, 7 ile eksi 7, 8 ile eksi 8, 9 ile eksi 9, 10 ile eksi 10, 11 ile eksi 11 birbirini götürecek. Geriye hangi sayılar kaldı? Şuradaki sayılar kaldı. Buradaki sayıları toplarsanız da 9, 12, 14, 5. Cevabınız eksi 15 gelir. Tamam. Geçtim bakayım. Yine rasyonel şeklinde bir ifade var. Sadece bu sefer ne gelmiş? Çift derece kök gelmiş. Gelsin, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İkinci dereceden bir ifade var. İkinci dereceden bir ifade olduğu zaman ne yapacak arkadaşlar? Gerçi hepsi de bunu yapacaktık ama kök bulacağız. Peki kökü nasıl bulacağız? Çarpanlara ayrılabiliyor mu diye kontrol edeceğim. Ayrılıyor mu? Ayrılmıyor mu? Ayrılmıyor. Peki ayrılmıyorsa nereye gidiyordum? Delta'ya.
Şimdi bu ifade için delta'ya gidersek. Deltamız b kare eksi 4ac değil miydi? Evet. Peki burada b'miz kaç arkadaşlar? X'in katsayısı 1. Eksi 4 çarpı a'mız x karenin katsayısı. C de sabit terim. Buradan da delta eksi mi geldi? Delta eksi geldiyse bu ne anlama geliyor? Buradan kök gelmeyecek anlamına geliyor. Burada kök yok arkadaşlar. O zaman ne yapacağım ben bunu? Sadece işarete bağlayacağım. Sadece işaret kontrolüne bakacağım ben bunu, tamam mı? Geldim aşağıya. Aşağıdaki ifadenin köklerini bulmaya kalkarsak dikkat edin. Bütün ifade x'ler ortak mı arkadaşlar? Ortak. İlk önce ben bu ifade bir x parantezine aldım. Aldıktan sonra karşımıza şöyle bir denklem çıktı. Böyle bir ifade çıktı. Şimdi bu durumda bu ifade sıfır eşitledim ki köklerini bulayım diye. Şimdi çarpım sıfırsa ya bu sıfır gelecek ya da bu sıfır gelecek. Peki bu ifade sıfır eşitse x kare eksi x artı 2 ifade sıfır eşitse çarpanları ayırabiliyor muyum? Hayır. O zaman nereye gideceğim? Deltalı formüle. Hemen gidiyorum. B kare eksi 4ac. B'miz ne? X'in katsayısı yani eksi 1. Karesi 1. Eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz 2. Buradan da arkadaşlar delta yine negatif mi geldi? O zaman bundan da kök gelmiyor. Tek bir yer, kök gelen tek bir yer var. O da neresi? 0. Başka hiçbir yerde kök gelmedi. O zaman tabloya gittim. Yani sayı doğrusuna gittim. Eksi sonsuz artı sonsuz. 0 yazdım. Üzerine 1 olduğu için tek katlı kök. Arkadaşlar eşitlik var ama dikkat edin. Şuradaki 0 kökü paydayı 0 yapıyor. O yüzden bunu alamazsınız. Ne yaptım? Açık bıraktım. Ardından işaret kontrolüne gidiyorum. Peki işaret için neye bakacaktım arkadaşlar? En baştaki ifadelerin derecelerin katsayısına. İkinci dereceden bir ifade katsayısı artı. Üçüncü dereceden bir ifade katsayısı artı. Artının artıya bölümü artı olduğu için tabloya artıyla başladım. Tek kat kök eksi geldi. Benden ne istiyor arkadaşlar? Negatifleri istiyor. Bu durumda tabloda negatifleri tarayabilirsiniz. Tabloda negatifleri tararsak bizim buradaki çözüm kümemiz eksi sonsuzla 0 açık aralığı gelir. Bu kadar arkadaşlar. Tamam. Geçtim. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Geçtim. Tamam. Evet, karşımızda bu sefer yine rasyonel bir ifade var. Hemen bakalım nasıl bir soruymuş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? İlk önce teker teker sıfır yapan sayıları bir bulacağım. Bir bulalım. İlk önce bir bulalım. Şimdi x üzeri 7. 0 yapan sayı kaç? X gördüğüm yere 0 yazarsam 0 gelir. Bu birinci kök. X eksi 2'nin kübü 0 eşitse. Bunu 0 yapan ifade kaç arkadaşlar? 2 değil mi? Evet. Ve dikkat edin, üzerine tek bir sayı olduğu için tek kat kök geldi. Üzerine tek bir sayı olduğu için tek kat kök geldi. Aman şaşırmayın. Geldim aşağıya. 4x eksi x kare eşit 0 eşit dersek ifade x'ler ortak, x parantezine alıyorum. Soldan 4 kaldı. Yan taraftan x kaldı. Çarpım 0 ise ya bu 0 olmak zorunda ya da burası 0 olmak zorunda. Öyle değil mi? Öyle.
Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlarınız kafası burada karışabilir. Hocam buradan 0 geldi, buradan 0 geldi. Bunu düzeltebilmek için ifadeyi şöyle düzenliyorum. Bakın şimdi. Bulduğumuz bu ifadeler var ya, kök bulmadan önce şöyle yapalım. İfadeyi baştan düzenleyelim arkadaşlar. Bunu alın payda yerine yazın. Yazarsanız. X üzeri 7 çarpı x eksi 2'nin kübü bölü. Payda kısmında x çarpı 4 eksi x büyük eşittir 0 geldi. Bakın dikkat edin. Buradaki x'ler sadeleşmiyor mu? Sadeleşiyor. Tabanlar aynı üzeri çıkar. Bu durumda ifade x üzeri 6 yazmıyor, yazmıyor, yazmıyor. Evet. X üzeri 6 çarpı x eksi 2'nin kübü bölü 4 eksi x'e döndü. İstersen buradan çözersin, tamam mı? Ya da istersen şuradaki ifadelerden teker teker kök bulursun, oradan yürürsün. Hiç fark etmez. Şimdi başta ben bu yola girdim ama bu yoldan kafanız karışacağı için vazgeçiyorum arkadaşlar. Ben bu yoldan devam ediyorum. Şunu yok varsayın, tamam mı? Burası yok. Şuradan devam ediyorum. Şimdi bu ifade devam edersek. Buradaki ifade 0 yapan sayı kaç? 0. Ve dikkat edin üzerinde 6 olduğu için çift kat köke döndü. Buradaki ifade 0 yapan sayı kaç? 2. Üzerine 3 olduğu için tek kat köke döndü. Peki paydayı 0 yapan sayı kaç? 4. Üzerinde 1 olduğu için tek kat kök. Sıkıntı yok. Sayı doğrusuna gittim. Eksi sonsuz artı sonsuz yazdım. En küçük kök 0. Ardından 2. Ardından 4. Dikkatli olalım lütfen. 0 çift kat kök. 2'miz tek kat kök. 4'ümüz tek katlı kök. Eşitlik var mı? Var. Payı 0 yapan sayıları almak zorundasınız. Dikkat edin arkadaşlar. 0 payı 0 yapıyor ama hatırlayın ifadenin baş kısmındaki şu sorudaki paydayı 0 yapıyor. O zaman siz bunu alamazsınız arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın, tamam mı? En son bulduğunuz ifade değil. En baştaki soruya bakacaksınız. 0 paydayı da 0 yaptığı için bunu alamazsınız. Açık bıraktım. 2 pay kısmı 0 yapıyor. Aldım. 4 paydayı 0 yapıyor. Almadım. Bundan sonra geldim işaret incelemesine. Neye bakacağım? Derecenin katsayısına. Derece 7. Katsayısı artı. Yazdım. Çarpı. Derece 3. Derece pardon 1. Katsayısına artı. Yazdım. Bölü. Derece 2. Katsayısı eksi yazdım. Bunları çarpıp bölerseniz sonuç eksi gelmeyecek mi? Geldi. Eksiyi yazdım. Tek kat kök artı. Tek kat kök eksi. Çift kat kök eksi. Bu durumda sizin aralığınız arkadaşlar dikkat edin. 2 ile 4 aralığı mı geldim? Evet. Benden ne istiyor? Bu aralığı sağlayan x tam sayının toplamı. Bu aralıkta 2 ve 3 olduğu için toplamları 5 gelmiş oldu. Tamam mı arkadaşlar? İsterseniz böyle yürürsünüz, isterseniz böyle yürürsünüz. Kafanız burada karışacağı için bunu yok varsayın. Burası yok, tamam mı? Şuradan devam edin. Geldim 5. soruya. Arkadaşlar polinom fonksiyon verilmiş. Diyor ki ben sana bunun işaret tablosunu veriyorum abicim diyor. Buna göre bu polinomun derecesi en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bizim buraya yazdığımız ifadeler birer kök değil mi? Kök. Peki hatırlarsanız biz bir polinom, ikinci dereceden denklem, doğrusal fonksiyon hiç fark etmez. Size kök olarak verildiğimiz zaman biz buradaki denklemi bulabilmek için ne yapıyorduk hatırlarsanız? Hani a çarpı x eksi birinci kök çarpı x eksi ikinci kök yapıyorduk ya. İşte onu yapacağız. Onu yapacağız. Başka bir şey yok.
Şimdi yalnız neye dikkat edeceksiniz? Şuna dikkat edeceksiniz. İşaretleri kontrol edin arkadaşlar. Eğer ki işaret değişiyorsa orası tek kat kök, değişmiyorsa çift kat köktür. İşaret değişmiş, tek kat kök. Dikkat edin, işaret değişmemiş, o zaman bu çift kat kök. İşaret değişmiş, tek kat kök, tek kat kök, tek kat kök. Sadece dördüncü kökümüz çift kat kök gelecek. Şimdi bu durumda şunlar kök olduğuna göre fx eşittir a çarpı x eksi birinci kök çarpı. Bu arada arkadaşlar bu tek kat kök olduğu için benden derece istiyor ya. Üzerine o yüzden 1 alıyorum, tamam mı? Normalde 3 olsa olur, 5 olsa olur, 7 olsa olur. Çünkü tek kat kök ama dereceyi en az istiyor. O yüzden üstünü 1 alıyorum. Çarpı x eksi x2 üzeri yine 1 alıyorum tek kat kök en az olması için. X eksi x3 üzeri 1 alıyorum tek kat kök. X eksi x4 kök olduğu için dikkat edin arkadaşlar çift kat kök var. Üzerine en az 2 alabilirim. 2 aldım. Çarpı x eksi x5 üzerine 1 aldım ki tek kat kök ve en az dereceden kök gelsin diye. Bu durumda buradan gelen fonksiyonun kökü birinci dereceden, buradan gelen fonksiyonun kökü birinci dereceden, x3'ten birinci dereceden, x4'ten ikinci dereceden, x5'ten birinci dereceden geldi. Eğer ki bunları toplarsanız 3, 5, 6. Buradaki polinom en az 6. dereceden bir fonksiyonmuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam. Ya şunu nasıl yazdım hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Mesela ben size gidip de bir parabol verdiğim zaman diyorum ki ben size hani kökleri verdiğim zaman parabolde kökleri verilmiş fonksiyon denklemi nasıl yazıyordunuz? X eksi birinci kök çarpı x eksi ikinci kök değil mi? İşte oradan yazdım. Haberiniz olsun, tamam mı? Oradan yazdım bunları. Devam ediyorum. Dördüncü soru. Evet, sözel bir soru geldi arkadaşlar. Bu da karşısına çıkacak. Bakalım hemen. Karesi ile 4 katının toplamı 32'den küçük olan kaç tane tam sayı vardır? O sayı x olsun. X'in karesi ile 4 katının toplamı neyden küçükmüş? 32'den küçükmüş. Dikkat edin, eşitlik yok. Sadece küçüktür diyor bana. Küçüktür veya eşittir demiyor. Buna göre kaç tane tam sayı vardır diyor. At abi 32 karşı tarafa. Çocuklar bu arada eşitsizlik çözümü için mutlaka bir tarafın sıfır olma şartı vardır, haberiniz olsun. Karşı tarafa attım. Bu durumda x kare artı 4x eksi 32 küçüktür 0 geldi mi? Geldi. İkinci dereceden bir eşitsizlik var. Ne yapmak zorundayım? Kök bulmak zorundayım. Tablo edeceğim çünkü. Çarpanla ayırıyorum. Çarpımları eksi 32, toplamları artı 4 olan iki sayı artı 8'e eksi 4 mü geldi? Bu durumda birinci kök eksi 8 geldi. İkinci kök kaç geldi? 4 geldi. Tabloya gittim. Eksi sonsuz artı sonsuz yazdım. İlk kökümüz eksi 8, ikinci kökümüz artı 4 geldi. Peki bunlar tek kat kök mü çift kat kök mü? Tek katı. Niye? Birer tane var. Birer tane var. Ya şurada kafanız karışabilir. Hocam bir buradan söylüyorsunuz bir üstten söylüyorsunuz. İkisi aynı şey ki. Bak şunları karşılıklı yazarsan bu durumda x artı 8 çarpı x eksi 4 gelmeyecek mi? Al işte. Üstleri geliyor. Ha orası ha burası bir şey fark etmiyor, tamam mı? Tek kat kök birer tane çizgi aşağı indirdim. Eşitlik yok. X'ini almıyorum. Bundan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Sayı doğrusuna gidiyorum.
Sayı doğrusuna gittik. İşaret incelemesi yapacağız. Nasıl yapacağız? Derecenin katsayısına bak, artı. Artı ile başladım. Tek kat kök eksi, tek kat kök artı. Ne istiyor? Kaç tane tam sayı vardır diye soruyor. Bu aralıkta eksi 8 ile artı 4 aralığında hangi tam sayılar var arkadaşlar? Eksi 7'den başlar. Kaça kadar gider? 3'e kadar gider. Peki ben bu aralıkta kaç tane tam sayı olduğunu nasıl bulacağım? Son terimden ilk terimi çıkar, 1 ekle. 11 tane tam sayı varmış. Geçtim. Evet, geldim yine arkadaşlar rasyonel bir ifadeye. Rasyonel bir ifadeye. Şimdi dikkat edin, ifadelere bakarsak pay kısmını bir yönelelim. Pay kısmını yönelelim. Arkadaşlar bütün ifadelerde x kare ortak değil mi? Ortak. Hemen x kare parantezini aldım. Aldıktan sonra burada ne kaldı? X kare. Burada ne kaldı? Eksi x. Yan tarafta ne kaldı? Eksi 12. Bölü. Peki arkadaşlar 4 dediğim şey 2'nin karesi değil mi? O zaman burada 2 kare farkı var. 2 kare farkı var burada. Tabanları çıkarttım. Tabanları topladım ve çarptım. İfade düzenlemeye devam ediyorum. Pay kısmı hala çarpanla ayırabilir halde, dikkat edin. Çarpanı ayırırsanız x'e x eksi 4'e artı 3 geldi. Yani ben ifade en son şöyle yazabilir miyim? X kare çarpı x eksi 4 çarpı x artı 3 bölü 2 eksi x çarpı 2 artı x büyük eşittir 0. Birbirini götüren bir şey var mı? Hiçbir şey götürmüyor. O zaman ne yapacağım? Teker teker kök bulacağım. X kareyi 0 yapan sayı kaç arkadaşlar? 0. Ve dikkat edin, üzerinde 2 olduğu için bu çift kat kök gelecek. X eksi 4'ü 0 yapan sayı kaç? 4. Üzerinde 1 olduğu için tek kat kök gelecek. X artı 3'ü 0 yapan sayı kaç? Eksi 3. Üzerinde 1 olduğu için tek kat kök. 2 eksi x 0 yapan sayı kaç? 2. Üzerinde 1 olduğu için tek kat kök. 2 artı x 0 yapan sayı kaç? Eksi 2 ve üzerine tek kat kök. Tamam. Tabloya gidiyorum. Sayı doğrusuna gittim. Biraz büyük çizdim. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar aldık. En küçük kök hangisi? Yerleştirelim. Eksi 3 mü? Eksi 3. Ardından eksi 2. Daha sonra 0. Daha sonra 2. Ve ardından 4. Kaç tane kök var? 3, 5, 2, 5. Tamam, doğru. Dikkat edin, sadece 4'ümüz çift kat kök. Kalanların hepsi tek kat kök arkadaşlar. Hepsine birer tane çizgi indirdim. Problem yok. Eşitlik olduğu için payı 0 yapan sayılar almak zorundasınız. O zaman 0'ı dahil ettim. 4'ü dahil ettim. Eksi 3'ü dahil ettim. Ama kalanlarını almıyorum. Yani 2 ve eksi 2'yi almıyorum arkadaşlar. Nereye geleceğim şimdi? İşaret incelemesine. İfademiz 4. dereceden değil mi? Evet. Katsayısına artı yazdım. Bölü. İkinci dereceden katsayısına eksi. Artının eksiye bölümü eksi. Tablo eksiyle başladım. Çift kat, tek kat kök pardon artı, tek kat kök eksi, çift kat kök eksi, tek kat kök artı, tek kat kök eksi. Bizden neresi isteniyor dikkat edin. Sıfırdan büyük yerler. O zaman artıları taradık. Artılar geldi.
Bu durumda bizim aralığımız dikkat edin. Eksi 3, eksi 2 yarı açık. Birleşim 2 ile 4 yarı açık. Birleşim sakın unutmayın. Bir de burada 0 var. 0 dahil etmiştik. Eğer ki 0 bu aralıklarda yoksa dahil etmek zorundasınız arkadaşlar. Olmadığına göre dahil ediyorum. 0. Bizden ne istiyor çocuklar? Bizden bunu sağlayan tam sayıların toplamı. Eksi 3 ile eksi 2 yarı açık aralığında. Hangi tam sayılar var? Sadece eksi 3 var. 2 ile 4 yarı açık aralığında hangi sayılar var? 3 ve 4 var. Bir de buradan 0 geldi. Bunları toplarsak cevabımız 4 yapacak. Tamam mı gençler? Geçtim. Geçtim. Yine geçemiyorum. Yine geçemiyorum. Geçtim, tamam. Evet, karşımıza şimdi böyle bir soru var. Diyor ki fonksiyonun ortalama değişim hızı negatif ise. Şimdi arkadaşlar öncelikle ortalama değişim hızı demek ne demekti? Eğim. Verilen doğrunun eğimi. Burada dikkat edin. Bu ifademiz bir doğru değil mi? Doğru. Neden doğru? Ax artı b tarzı bir ifade bu. Hani 2x artı 3 gibi bir şey bu. Bak dikkat et. Değil mi? Öyle bir şey değil mi bu? Peki ben doğrusal bir fonksiyonda eğime nasıl karar veriyordum? X'in katsayısı bana direkt eğimi veriyordu. Yani şurası eğim. Unutma burada a kare eksi 4a artı 3 burada verilen fonksiyon eğimi. Peki arkadaşlar ortalama değişim hızı demek eğim demek değil miydi? Evet. Adam bana eğimin negatif olduğunu söylüyor. O zaman burada bu ifade sıfırdan küçük olmak zorunda. Hatırladık mı? Açın. Eğer ki bilmiyorsanız lütfen ortalama değişim hızı videomu izleyin. Orada bunları çok açık ve net bir şekilde anlattım arkadaşlar. Tamam. Şimdi geçtim. İkinci dereceden bir ifade sıfırdan küçük geldi. Ne yapacağım? Çarpan ayırıp yürüyeceğim. A'ya A, eksi 3 eksi 1 şeklinde yazdım. Bu durumda birinci kök 3 geldi. İkinci kök 1 geldi. Gittim tabloya. 1'i yazdım. 3'ü yazdım. Eşitlik yok. Almıyorum. Tek kat kök olduğunu çok rahat görüyorsunuz. A karenin katsayısı artı olduğu için artı ile başladık. Eksi artı. Ne istiyor? Negatifleri. Bu durumda bizim değer aralığımız 1 ile 3 açık aralığı geldi. Tamam. Geçtim. Böyle bir denklem vermiş. İkinci dereceden denklem vermiş. Gerçek kökünün olmaması için. Ne demek bu? Reel kök yok. Reel kök yok demek ne demek? İkinci dereceden denklemlerde delta sıfırdan küçük demek. Buna göre m değerlerinin olduğu aralık. Hemen delta'yı sıfırdan küçük yapıyorum arkadaşlar. Delta neydi? B kare eksi 4ac. B'miz ne? X'in katsayısı yani m. M'nin karesi eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz 9. Küçüktür 0. Bu durumda m kare eksi 36 küçüktür 0 geldi mi? Geldi. Çocuklar burada tablo yapabilirsiniz. Problem yok çünkü ikinci dereceden bir ifade. Ya da daha basit bir çözüm var. Bu eksi 36'yı karşı tarafa atarsanız m kare küçüktür 36 mı gelir? Her iki tarafın karekökünü alıyorum. Alırsak kareli kök gitti. Dışarıya mutlak değer çıktı. Kök 36 kaç? 6. Mutlak değer sabit sayıdan küçükse bir eksilisi bir artılısı arasında açılmıyor mu arkadaşlar? Bu durumda m'nin değer aralığı eksi 6 ile artı 6 değer aralığı geldi. Tamam. Geçtim.
Evet, son sorumuz. Böyle bir denklem vermiş çözüm kümesi. Sakın korkmayın arkadaşlar, sakın korkmayın. Her şey aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Sadece aşağıdaki ifade bir çarpan ayırın. X kare eksi 5x artı 6. Çarpan ayırmaya kalkarsak dikkat edin. Eksi 3 eksi 2 gelmeyecek mi? X'e x çarpımları artı 6 toplamları eksi 5 geldi. Bu durumda ifadeyi şöyle karşılıklı yazarsanız. X eksi 3 üzeri 2019 çarpı x eksi 2 üzeri 2000 bölü x eksi 3 çarpı x eksi 2. Bunların da birinci kuvvetleri var. Peki karşımızda böyle bir ifade varsa ben bunları sadeleştiremez miyim? Sadeleştiririm. Tabanlar aynı, üstleri çıkar. Çıkartırsan 2019'dan 1 çıktı. 2018 kaldı. X eksi 3 üzeri 2018 çarpı. Tabanlar aynı, üstleri çıkar. X eksi 2'nin ne kaldı? 1999. kuvveti kaldı. Arkadaşlar sakın ama sakın korkmayın. Her şey aynı. Yani üstüne 1 olsaydı 2 olsaydı ne yapıyorsam burada aynı şey yapacaksın. Karşımıza çarpım şeklinde olan bir fonksiyon olduğu için ne yapacağım? Tablo içeceğim. Onun için kök buluyorum. Bu ifadeyi 0 yapan sayı kaç arkadaşlar? 3. Bu ifadeyi 0 yapan sayı kaç? 2. Aman diyeyim dikkat edin. Üzerindeki ifade çift olduğu için bu çift katlı. Üzerindeki ifade tek olduğu için tek katlı. İşte bu kadar. İsterse 1 milyon versin üstüne hiç fark etmez. Aynı şeyler geçerli. Tabloya gittim. Eksi sonsuz artı sonsuz. 2 ile 3'ü aldım. 2 ile 3'ü yazdım. Dahil edecek miyim? Bakın şimdi arkadaşlar burası çok kritik. Buraya göre dahil edeceksin değil mi? Ama unutma, dahil etme mevzusu her zaman en baştaki ifadeye göre bakılır. Bunu sakın unutma. Hem işaret hem dahil etmek etmemek mevzusu her zaman ilk sorulan ifadeye göre yapılır. Şimdi 2 ve 3 hem payı 0 yapıyor hem de paydayı 0 yapıyor. Paydayı 0 yapan sayıları ben alabilir miydim? Alamazdım. O zaman bunları almıyorum arkadaşlar. Unutmayın, sakın almıyorum, tamam mı? Ve dikkat edin, bu ifadeler neydi? 3 burada çift kat köktü. Unutmayalım, onu da yazalım. Şu çift kat kök. Tamam. Şöyle tamam. İşareti kontrol edelim şimdi. İşareti kontrol edelim. X'in katsayısı artı, x'in katsayısı artı, artı artı, her şey artı olduğuna göre artıya başlıyorum arkadaşlar. Artı, çift kat kök artı, tek kat kök eksi. Benden ne istiyor? Çözüm kümesini. Eksileri aldım. Bu durumda cevabımız eksi sonsuz 2 açık aralığı geldi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bir sonraki videoda üslü, köklü, mutlak değerli eşitsizlikleri işleyeceğim. Haberiniz olsun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.